Çadırın içerisindeyim. Çayın demlenmesini bekliyorum. Kahvaltıda yumurta var bugün. Dün çok fazla sallanmış. Yumurta kabım var ama içerisinde ters dönmüş artık yumurtalar. Bir tanesi kırılmıştı. Yumurta hazır. Çayı da demledim. Bana afiyet olsun. Yolda görüşürüz. Saat ona on var. Nihayet yola çıktım. Tuz Gölü'ne devam. Ne Tuz Gölü'ymüş arkadaş. Bir gidemedik ya. İnşallah pireleri de üstümde taşımıyorum. Yağmurdan kaçarken doluya tutulduk ya. Dere kenarında sineklerden kaçtım. Buraya geldim. Burada da sinekler vardı. O kara sineklerden. Çadırı kurdum neyse, bu sefer de baktım pireler sardı etrafıma. Pireler bir yandan ısırıyor, sinekler bir yandan ısırıyor. Sen beni bu yoldan götürüyorsun ama yemezler. Bu buradan da gidiyor. Oraya bağlanıyor şöyle. Tozun toprağın içerisinde gidemem ben. Şu anda Ankara sınırına geldim arkadaşlar. Böyle manzarayı seyrederek yola devam ediyoruz. Tuz Gölü'ne doğru. En sonunda Tuz Gölü'ne ulaştım. Buranın başka girişi var mı acaba? Buraya kadar girebilir miyim? Motoru şuraya bıraktım. Böyle devam ediyor. Sert ama bilemiyorum yani. Altı yumuşak.
Motosiklet orada kaldı. Şu ileriye kadar gideceğim. Tuz Gölü'nün girişindeyim. Burada satıcılar tuzla ilgili bir sürü şampuan, sabun, her şeyi satıyorlar. Burada da midilli atı var, eşek var, normal at var. Deve de varmış. Navigasyona Tuz Gölü diye yazdım, beni yaklaşık on beş yirmi kilometre geride farklı bir yere çıkardı. Aslında benim Tuz Gölü burası yolumun üzerinde bir yer. Ama oraya gittiğim için şanslıyım çünkü motosikleti içeri kadar soktum. O yüzden kendimi şanslı hissediyorum. İyi ki oraya kadar gitmişim. İnsanlar poşetlere tuz dolduruyorlar.
Şimdi
Çay benim tüp var. Demleriz.
benim de e, kettle var.
Ha, on numara o zaman. İsim ne abi?
Ahmet.
Abimiz de burada oturduk. Yemek yiyoruz. Beni davet etti. Menüde de domates var, soğan var, biber var. Tam gidiyordum, şu çeşmeye geldim. Baktım akmıyor. Ondan sonra bana baktı, ben ona baktım. Gel dedi, davet etti. Burada oturuyoruz. Suyum bitmişti. Bana sağ olsun su verdi. Suların üzerinde oturuyoruz. Su verdi. Susuzluktan kurudum ya. Şimdi muhabbet ediyoruz ya. Bir şeyler atıştıracağım. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Birazdan çay içeceğiz. Abimiz çay yapıyor. Ben de motora yaslandım, böyle oturuyorum, dinleniyorum. Hatay'a iki kere gittim ama çok sıcak yani.
Yazın gitmiş.
Çeşmeden suyumu aldım. Burada fazladan pet şişe buldum. Onları da doldurdum. Tırcı abiyle sohbet ederken dedi beş litrelik su vardı. Al götür oğlum dedi ya. Dedim lazım değil abi, boş ver ya. Şimdi onu kim taşıyacak? Nereye koyacağım? Ben kendime kalacak bir yer buldum. O gösterdiğim yerin tam karşısındayım. Çeşmeden su aldım ya. Çeşmenin hemen aşağısı burası. yüz elli iki yüz metre aşağıda çeşmeden. İyi, en azından çeşme de bana yakın. Bugün hamak kampı yapmaya karar verdim. Biraz dinlendikten sonra Krep yapacağım. Bugünden benim paylaşacaklarım bu kadar. Yarın kısmetse Ankara'dayız. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Son birkaç videom çok fazla izleme almamış ve nedense yorum da gelmiyor. Siz yorum yaparsanız ben de biraz daha motive olurum. Şu anda buradan herhangi bir gelir elde etmiyorum. Aksilikler oluyor. Bugün mesela telefon çok ısındı. Sürekli güneşe maruz kalıyor telefonu şarj ederken. Telefon ısınıyor. Tripodum dandik zaten düşüyor zırt pırt. Ondan sonra onu kaldır. Telefonun şarjını doldur. Ee, ısındı, telefon kapanıyor. Bir sürü zorluklar çektim. Hatta çekerken motosikletim yere düştü Tuz Gölü'nde. Zaten belliydi onun düşeceği. Yan ayaklıktaydı. Batınca düştü. Ben onu zaten göz önüne alaraktan koymuştum oraya da. Birkaç fotoğraf çektim. Çok güzel fotoğraflar çektim. Ee, güzel bir gün oldu. Videoları beğenirseniz en azından ve yorum yaparsanız ben de motive olmuş olurum. Sizlere de belki ufaktan da olsa bir faydam dokunur diye düşünerekten videoları sizinle paylaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.